Değerli dostlarım, BİM aktüel ürünlerinde on iki Ağustos Cuma'dan itibaren katlanır vitesli bisiklet iki bin beş yüz doksan dokuz, Philips buharlı ütü altı yüz kırk dokuz, pervaneli duş başlığı elli dokuz, erkek bakım seti dört yüz kırk dokuz, Philips erkek bakım seti yüz doksan dokuz, Fakir Karina düzleştirici yüz kırk dokuz, masaüstü mandallı şarjlı fan yüz doksan dokuz, Kumter vantilatör üç yüz yirmi dokuz, pilates topu ve pompası doksan dokuz doksan, Fakir dijital baskül yüz kırk dokuz, Fakir buharlı temizleme makinesi üç yüz doksan dokuz, büyük buz aküsü altı doksan, plastik koltuk yüz altmış dokuz, el aletleri altmış dokuz doksan, Soral led ışık zincir elli dokuz doksana başlayan fiyatlarla BİM aktüel ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.